Akülü arabamla getiriyor. Her gün okulda kalıyor. Onu çok seviyorum.
Amasya'nın Suluova ilçesinde yaşayan kırk yedi yaşındaki Satı Gedik, doğuştan bedensel engelli yedi yaşındaki kızı Ayşenur'u her gün okula götürüp derslerinin bitmesini bekliyor. Satı Gedik, beş çocuğundan en küçüğü olan Ayşenur'u eğitiminden mahrum kalmaması, arkadaşlarıyla sosyalleşebilmesi için anaokulundan itibaren akülü sandalyeyle her gün yaklaşık iki kilometre mesafedeki okula getirip götürüyor.
Normal olduğu gibi okula gelip gidiyoruz Ayşe ile. Ayşe engelli olduğu için e, akülü arabamız var. Akülü arabamızla gelip gidiyoruz. İşte teneffüslere çıkartıyorum kızımı. Evde eğitim almasını istemedim. Çünkü topluma karışsın istiyorum. Topluma daha bir açık olsun istiyorum. Dersleri de gayet güzel. Gelip gidiyoruz okula her gün. E, Teneffüslerde beraber çıkıyoruz. Beslenmesini yaptırıyorum burada. Müdürümüz çok sağ olsun, teşekkürlerimizi iletiyorum buradan. Ee, güzel bir yer ayarladı bize. Soğukta falan çok iyi oldu. Bekliyorum Ayşe'yi her gün orada. Teneffüs zili çalınca buradayım. Kızımın yanındayım. Teneffüs bitince sınıfına bırakıyorum.
Bahçelerin içinde neler görürüz başka?
Ağaçları.
Ağaçları görürüz.
Evler.
Başka?
Dezavantajlı öğrencimizin evde eğitim için veliyle yaptığımız görüşmede velinin evde eğitim almasını istemediğini, okulda öğrencilerle beraber olmasını istediği için biz de velimize bu konuda gerekli desteği vermek için elimizden gelen her şeyi yaptık. Anne çocuğunu e, dezavantajlı öğrenciyi okula getiriyor. Biz onu karşılıyoruz. Daha sonra annenin çocuğun ihtiyaçlarını karşılayabilmesi için bir e, boş odası bekleyerek de onun tüm ihtiyaçlarını karşılıyor.
Ayşenur Gedik öğrencimizin kaydını yaptıktan sonra onun engel durumunu öğrendik. Asansörümüzün bakımlarını yaptırıp e, ona tahsis ettik. Ayrıca annesi yaz kış demeden e, onu getirip götürüyor ve dışarıda bekliyordu. Buna vicdanımız el vermedi. Ona güzel bir oda yapıp ona tahsis ettik. Çünkü anne çok e, merhametli ve özverili bir annemiz.
Bahçelere bakıyorsunuz. Sizce nasıl gözüküyordur?
Çok iyi bence. Akülü arabamla getiriyor. Her gün okulda kalıyor. Onu çok seviyorum.